Baba, müsait misin?
Gel Merve.
Baba Burak'la konuştum. Serhat'la işbirliği yapıp Ertan'a karşı güçlerinizi birleştirmişsiniz, öyle mi?
Evet. Bu seni rahatsız mı etti?
Yok. Ben senin için endişeleniyorum. Yani dışarıda sana karşı her geçen gün yönelen silahlar artıyor, farkındasın değil mi? Evet, Serhat senin işine gücüne saldırırdı ama asla canına kastetmezdi. Ertan öyle değil. O tetiği çekerken fazla düşünmüyor baba.
Sana daha önce de söyledim. Ben bugüne kadar hiçbir düşmanımdan korkup saklanmadım. Bundan sonra da saklanmayacağım. Bal yiyen arısından gocunmaz. Kaderde yazan zaman neyse odur. Ne bir an önce, ne bir an sonra. Murtaza, önce terzime gideceğiz.
Alo, nedir durum? İyi, siz takibe devam edin. Ben 15 dakikaya oradayım.
Buranın arkada da bir kapısı var Fatih Bey.
Tamam, sen oraya al. Telsizin açık olsun.
Anlaşıldı.
Sen dışarıda bekle.
Ama baba.
Zaten korumalarla gezmekten canım sıkılıyor. 40 yıllık terzime rezil etmeyin beni.
Selamun aleyküm Rıza.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor işler?
Kötü değil, Allah'a şükürler olsun. İyi sayılır.
Rıza sen bir durgunsun bugün. Rahatsız mısın, hasta falan mısın yoksa?
Üstünüze afiyet. Biraz grip olmuş. Hanım dedi ki bugün dükkanı açma dedi. Gitme dedi ama ben yine geldim.
Ben de birkaç gömlek ısmarlamaya gelmiştim ama madem iyi değilsin sonra gelirim.
Olur mu canım? Gelmişken ölçünüzü alalım efendim. Buyurun.
Peki. Bugünlerde bayağı kilo aldım galiba. Gömleklerin hiçbirine sığamıyorum. Bizim Merve gidip dünyanın parasını veriyor, konfeksiyon gömlek alıyor bana. Diyorum ki kızım alma. Ben giyemiyorum bu gömlekleri. Sevmiyorum konfeksiyon ama dinlemiyor ki.
Zamanı geçti efendim, zamanı geçti. Kolunuzu biraz kaldırabilir misiniz?
Bir de dalga geçiyor benimle. Bu zamanda gidip ısmarlama gömlek giyilir mi diye. Giyilir işte, biz giyiyoruz. Kilo almışım değil mi Rıza?
Evet, otura otura fıçı gibi olmuşsun ihtiyar.
Ertan,
Tabutun için ölçü alayım dedim de. Hazır gömlek giymiyorsun, hazır tabuta da girmezsin sen. Maazallah tabutuna sığmazsan biz ne yaparız? Ya? Bak gördün mü ne kadar anlayışlı bir damadım var. Seni öbür tarafta da düşünüyorum.
beni bırak da öbür tarafta sen ne yapacaksın onu düşün Ertan. Huzuru mahşerde Allah'a ne cevap vereceksin?
Allah'a diyeceğim ki ben ne yaptıysam şu Topçuoğlu kulunun zoruyla yaptım diyeceğim. Beni cehennemine at ama ondan daha fazla yakma Allah'ım diyeceğim.
Olmayacak duaya amin diyeyim yani.
Allah bu Topçuoğlu. Bakarsın seni duyar, duanı kabul eder. O zaman ne olur görürsün. Neyse bu kadar lak lak yeter. Düş önüme gidiyoruz. Geç. Yürü hadi.
Ne alemdesin Murtaza? Murtaza! Git bak şuna. Allah kahretsin!
Nereye gidiyoruz?
Vallahi seninle şöyle önce bir baş başa yemek yiyelim diyorum Topçuoğlu. Ha? Sonra bir tane hamama gideriz. Güzelce yıkatırız seni. Sonra ben senin orada kafana sıkarım. Sonra kefendi, tabuttu derken öğle namazından sonra da bir camiden selanı verdiririz. Sen ne dersin?
Eğer kafama sıkmak isteseydin şimdiye kadar çoktan sıkmıştın. Derdin başka senin.
Doğru. Seni bir tane arkadaşımla tanıştıracağım Topçuoğlu.
Efendim Ertan.
Paket tamam.
Güzel. Katerina seninle buluşacak. Paketi ona teslim edersin. Ertan'la buluş. Topçuoğlu'nu teslim al. Yeri biliyorsun. Ben de yemeğimi bitirip geleceğim.
Babam nerede? Şirkette yalnız mı bıraktınız adamı?
Babanız Babanız kaçırıldı Merve Hanım.
Ne? Ne demek kaçırıldı ya? Ne diyorsun sen?
Terzisine gitmiştik. Kim olduklarını göremedik. Arka kapıdan çıkarıp götürmüşler.
Çıkarıp götürmüşler. Siz ne yapıyorsunuz o sırada? İşinizi nasıl yapıyorsunuz geri zekalılar? Koca adamı şeker verip mi kandırmışlar götürmüşler?
Merve Hanım.
Ya başlatma Merve Hanım'ından. Allah'ım sen babamı koru ya Rabbim.
Sakın polisi falan bu işe karıştırmayın.
Kes sesini.
Ne haber kız?
Burak neredesin?
Arabadayım şimdi, toplantıya gidiyorum babamın yanına. Ne oldu?
Burak babamı kaçırmışlar.
Ne?
İşte şirketten önce tersine uğramış, arka kapıdan kaçırmışlar.
Ulan Fatihler yanında değil miydi bunun? Nasıl oldu?
Olmuş işte. Kimin kaçırdığını bile görmemişler. Sen şimdi hemen eve geliyorsun, ne yapacağımızı düşünüyoruz, tamam mı? Çabuk.
O Ertan başka kim kaçıracak?
Ya henüz hiçbir şey bilmiyoruz. Sen çabuk eve gel.
Eve gelmiyorum ben. O Ertan şerefsizi kafadan sıkmadan gelmiyorum ben.
Burak! Ertan'ın yanına gidiyor.
Biz hallederiz, siz durun.
Gördük nasıl hallettiğinizi.
Sen de kimsin?
Benim yakın korumam. Katerina. Adlarını bir türlü ezberleyemediği bir sürü dövüş sanatında 7. danı var. Ama iyi de silah kullanır.
Sen şu Rusyalı dedikleri herif misin?
Öyle diyorlar, evet. Gerçek ismimi bile unuttum artık. Seninle böyle tanışmak istemezdim ama beni buna sen mecbur ettin. Köşende oturup çiçek yetiştirmeye devam etmeliydim. Ama yok. Sen illa burnunu bizim işlerimize sokacaktın, değil mi?
Öyleyse hemen öldür beni. Çünkü yaşadığım sürece işlerine burnumu sokmaya devam edeceğim.
Senin gibi adamlarda neyi çok seviyorum biliyor musun? Amacınıza o kadar kalpten bağlısınız ki. Bu uğurda canınızı hiçe sayıyorsunuz. Oysa ben birinin benim için hayatını tehlikeye atmasını istediğimde ona para vermek zorundayım. Tıpkı Ivan'da olduğu gibi.
Eminim bu sana çok pahalıya mal oluyordur.
Evet, oldukça. Şimdi, eski dostların seni sırtından vurduktan sonra sen de eski düşmanlarına yüzünü döndün. Bir nevi ortaklık gibi bir şey. Ama yaptığınız bu ortaklık ticari rekabette benim canımı acıtmaya başladı. Onun için şimdi ortaklarının yerini bana söylersen buradan gitmene izin verebilirim.
Ortaklarım mı? Eskiden ortaklarım vardı. Hatırlıyorum. Ama son zamanlarda kimseyle ortaklık kurmadım.
Eski kurt konuşmayacak galiba.
Galiba.
Peki. Madem benimle konuşmak istemiyorsun, belki o zaman Ivan ve Katerina ile konuşursun ha? Amerikalılar buna waterboarding diyorlar. CIA'deki bazı arkadaşlarım bunun bir işkence olmadığını savunuyorlar. Sen ne dersin?